Ağrı Anadolu Lisesi ADAL Roket Takımı e, e, haberleştirme testi için sistemimizin görüntüsünü e, çekiyoruz. E, burada antenimiz ve buradaki şu görüntü, veriler, haberleşme verileri. Şöyle. Burada da sistemimiz. Ve gideceğimiz güzergahı gösterelim. Burada bir antenimiz var. Üyelerimiz, takım üyelerimiz e, Berkay, Kadir, Berat ve takım liderimiz Ayberk. E, biz okulumuzun binasındayız şu anda. E, ilerideki otobü-, otobüsün geçtiği güzergahın dikine doğru, üniversitenin olduğu tarafa doğru ilerleyeceğiz. E, ve haberleşme verilerini buraya getirebiliyor muyuz, ulaşabiliyor muyuz, alabiliyor muyuz? Onları kontrol edeceğiz, test edeceğiz. E, güzergahımız budur. Haberleşme testi için okulumuzun önümüz, önündeyiz. Bu araçla e, şu anda e, bilgisayarımızla uzaklaşacağız. E, antenimiz yukarıda, arkadaşların olduğu yerde. E, arkadaşlarımız orada verileri kontrol edecek. Biz de araçla e, uzaklaşıp haberleşme verilerini alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz, sistemimiz çalışıyor mu e, şeklinde test edeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, biz ADAL Roket Takımı haberleşme sistemimizin kontrolü için otomobilimize bindik, okulumuzdan uzaklaşıyoruz. Arkadaşlarımızın bir kısmı okulda, biz ise otomobil, otomobilimizle okuldan uzaklaşıyoruz. Evet, harekete geçtik.
Saniyede bir veri aldığımız bir sistem.
Saniyede bir veri aldığımız bir sistem.
Şu anda uzaklaşıyoruz.
Şu anda uzaklaşıyoruz okul.
Ömer Bey.
Saniyede bir artıyor.
Saniyede bir veri geliyor.
Veriler saniyede bir geliyor ve artarak ilerliyor.
Şu an altı yüz on üç saniyedir sistem açık. Veriler geliyor ve şu an okuldan açık uzaklaştık.
Verilerimizi alabiliyoruz şu anda.
Aynen.
Güzel. Her şey yolunda.
altı yüz yirmi beş saniye. Okul şöyle şu tarafta kaldı.
Çekebiliriz.
Hatta arada binalar giriyor. Binalar girmesine rağmen okul şu an geride kaldı. Biz devam ediyoruz.
Şu anda verileri almaya devam ediyoruz. Sistemimiz çalışıyor.
Okul bayağı geride kaldı. Yaklaşık iki kilometrede ya bir buçuk kilometre okuldan uzaklaştık.
Evet. Şu anda bir buçuk kilometre okuldan uzaklaşmış bulunmaktayız ve veriler alınıyor.
Şu an veriler hala alınıyor. seksen dokuz, altı yüz doksan bir, altı yüz doksan üç, altı yüz doksan beş.
iki kilometre.
Veriler hala geliyor.
iki kilometre uzaklaştık okuldan. Verileri alıyoruz. Ee, saniyede bir veriler geliyor. Oradan görüyoruz.
Antenimiz dışarıda mıknatıslı sistemle aracın tavanında. Veriler hala gelmeye devam ediyor. Biz
Araçla hareket etmeye devam ediyoruz.
okuldan uzaklaşmaya devam ediyoruz hala.
Şu anda iki kilometre küsür ilerledik. üç,
Şu an alıcı verimiz şurada devresi. Her bir lamba yanıp söndüğünde bir veri alıyor. Saniyede bir. Şu an veriler gelmeye devam ediyor. Kaç kilometre oldu hocam?
iki kilometre küsür. üç kilometreye doğru ilerliyoruz ama daha olmadı. üç kilometre şu anda oldu. Veriler alıyor muyuz?
Alıyoruz.
Alıyoruz. Biraz daha ilerleyelim.
yedi yüz elli beş.
Bakalım ne kadar bizim sistemimiz opsiyonlu, onu da görelim. Evet. Şu anda sistem veri vermeye devam ediyor. Ve biz üç kilometrenin üstüne çıktık. Okuldan üç kilometre uzaklaşmış bulunmaktayız. Veriler alınıyor mu? Alınıyor. Çok güzel. Her şey harika. Her şey mükemmel. Bu arada ee, arkadaşları arayalım. Alo. Ee, Berkay, antende bir sıkıntı yok. Biz şu anda üç kilometre küsüre e, ulaştık. üç kilometre, hatta dördüncü kilometreye yaklaşmak üzereyiz. Verileri şu anda sağlıklı bir şekilde alabiliyoruz. E, tamam. Burada orada sıkıntı yok. Burada da sıkıntı yok. Haberle, haberleşme testimizin başarıyla e, sonuçlandığını gözlemliyoruz şu anda. E, çekimlerimizi de yapıyoruz. Siz de orada sistemi kontrol ediyorsunuz. Gerçi buradan biz verileri alabiliyorsak orada sorun yok demektir.
Devam edelim hocam. Ka- ne kadar?
Tamam. Hadi bakalım. Biz, biz biraz daha ilerleyeceğiz.
Devam edelim.
E, haberleşme sistemimizin daha ne kadar opsiyonlu olduğunu görelim. Nereden haberleş sani, e, verileri vermemeye başlıyor? Veriler nerede kesiliyor? Onu bir kontrol edelim. Şu anda dört kilometre.
Hala veriler geliyor.
Şu e, lamba yanıp sönüyor ya.
Evet.
O lamba yanıp sönme kesildiğinde sinyal de kesilmiş oluyor.
Aynen.
Yani şu an
Burada da atlama zaten durmuş olacak.
aynen yani
O zaman şu anda dört kilometre küsürdeyiz ve hala veri alıyoruz.
evet.
Sistemimiz süper.
Biraz hızlı gidebilir miyim?
Evet. Ağrı merkezdeki okulumuzdan ayrıldık. Şu anda Ağrı'nın dışına doğru ilerliyoruz. Eleşkirt yoluna doğru. Ee, beş kilometre oldu bu arada. beş kilometrede hala veri, veri arıyoruz. Durdu mu durmadı. Hala atıyor. Sanırım, korkarım beş kilometre üzerine de çıkacağız. Şu anda çıkmış vaziyetteyiz. Hızlandım. beş kilometre şu anda. Şu anda Ağrı'nın dışındayız. Şu anda altı kilometre oldu. Ağrı yazısını göster abi. Çıkışı göster. <laughs> Şu an Ağrı'nın dışına çıktık. Veriler gelmeye devam ediyor mu?
Veri veri artık kesilmeye başladı sanki yavaş yavaş.
Hala geliyor. Evet.
Ama hala alıyoruz.
Hala veri, veri alıyoruz ve yedi kilometreye çıktık. İnanılır gibi değil. Süper bir şey. Opsiyonumuz bayağı var. Paraşütün düştüğü yerden yedi kilometre açıklığa kadar şu ana kadar kontrol edebiliriz. Onu gösteriyor bu testin sonucu.
Evet.
Kadir, ne düşünüyorsun? Söyle bakayım.
Ne zaman duracak biz de merak ediyoruz hocam. sekiz kilometre oldu herhalde.
Olmak üzere. Şu anda yedi metre, yedi kilometre küsür. Oradan bilgi ver. Ben araç kullandığım için göremiyorum orayı.
Evet. Hala veriler geliyor.
Sabitlendi zannettim ama sabitlenmemiş. Şu anda sekiz, sekiz kilometreye çıktık.
Işığımız da yanıyor.
Evet, Ağrı e, tabelasının bitişini göstermiştik. Ağrı'nın dışına doğru çıktık. Eleşkirt'e doğru gidiyoruz. Okulumuzdan sekiz kilometre uzaklaştık. Hala sağlıklı veri al- alabiliyoruz. Haberleşi, haberleşme sistemimizin çok güzel çalıştığını gösteriyor bu.
Opsiyonumuz da oldukça fazlaymış. Bunu anladık.
Ee, veriler kesildi mi?
Evet.
Kesildi. Şu an bin beş yüz saniyede durdu.
Şu anda kesildi. Üstad sekiz kilometre küsürde e, haberleşme verimiz kesildi.
Ama arada bir şöyle e,
Veri alıyoruz.
şu an veri arada bir geliyor ama şu an veri almayı kes, veri alma kesildi, durdu.
Şuradan sekiz kilometre küsür.
Yaklaşık kaç kilometre hocam?
Şu anda dokuza çıktık ama sekiz kilometre küsür.
Yani şu an dokuz dokuzuncu kilometreye yaklaştık ve veriler kesildi.
Evet. Şurayı da göster.
Işığımız da yanmıyor.
Sinyal kesildiği için yanıp sönen lamba da e, söndü. Biz, yani bu da sekiz kilometre bizim için yeterli. üç bin kilometre irtifada yarışıyoruz. sekiz kilometre bizim içinse çok ideal bir mesafe, sağlıklı bir mesafe. Onun için haberleşme testimizde başarılı bir şekilde geçtiğini düşünüyoruz. Sonlandırıyorum videoyu.
Tamam.